Birçoğumuz yaptığımız bazı davranışların bize zarar verdiğini biliriz. Aslında bu davranışlar bizde alışkanlık olmuş olsa da daha sağlıklı ve uzun bir yaşam için bunlardan vazgeçmemiz gerekmekte. Uzmanlar insanın yaptığı bazı hareketler ve davranışların yaşamı doğrudan etkilediğini söylüyor. İşte daha uzun ve sağlıklı yaşamak istiyorsanız deneyebileceğiniz bazı tavsiyeler. Gün içerisinde en az üç öğünde meyve ve sebze tüketmeniz sizi daha sağlıklı bir birey haline getirir. Bu besin depolarında birçok vitamin ve lif bulunur. Meyve ve sebze tüketirseniz kalp krizi riskini yüzde yetmiş altı oranında azaltmış olursunuz. İçeriğindeki antioksidanlar kırışıklık giderici bir etki yaratırken vücudunuzdaki ölü hücrelerin de yenilenmesini sağlar. Washington Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada koroda şarkı söyleyen insanların diğer insanlara oranla daha az doktora gittikleri, fiziksel olarak kendilerini daha dinç buldukları ve kendilerini iyi hissederek daha az depresif oldukları sonucuna ulaşılmış. Bir başka araştırma da Londra Üniversitesi'nde yapılmış olup bu araştırmanın sonucunda da şarkı söylemek insanlarda stresi azaltıyor. Aynı zamanda bu eylem kalbe, akciğere, karın ve sırt kaslarına egzersiz yaptırarak insanlara fiziki olarak da fayda sağlamakta. İnsanın sinirlerini içine atması, dışa vurmaması daha çok strese sebep olmakta. Bu sebeple öfkeyi dışa vurmak kalbe daha az yük bindirmektedir. Stockholm Üniversitesi'ndeki araştırmalara göre öfkelerini dışa vuran erkeklerin kalp krizi risklerinin azaldığı gözlemlenmiş. Bu insanların ciddi bir kalp krizi rahatsızlığı ile ölme ihtimalleri yüzde elli oranında azalmakta. Kin tutmak insanın ruhunu sıkıştıran ve zarar veren bir duygu. Etrafımızda bu şekilde olan insanlar elbette bulunmakta. Kin tutan insan kime karşı olursa olsun hıncını içinde tuttuğunda en çok kendisini etkiler. Pek çok uzman kin tutan insanların psikolojik olarak kendi içinde olumsuz zarar gördüğünü söylemekte. Yani kin tutan insan içten içe yabancılaşmakta. Bu da hayat kalitenizi düşürür ve ruhsal yapınızın bozulmasına sebep olarak ömrünüzü kısaltır. Şaşırtıcı olsa da evlenmek insan hayatını yaklaşık beş yıl uzatıyor. Bu konu hakkında doksan çalışma yapılmış ve dünya çapından beş yüz milyona yakın insan bu çalışmaya katılmış. Çalışma sonucuna göre ise evli olan insanlar bekar yaşayan insanlara göre ortalama beş yıl daha fazla yaşamakta. Bunun nedeni ise genelde bekar insanların evli çiftler kadar sosyal desteğe sahip olmaması.
Daha uzun ve sağlıklı yaşayabilmek için atacağınız en önemli adımlardan biri sigarayı bırakmak. Yapılan araştırmalara göre otuz iki yaşından önce sigarayı bırakan kadınlar tahmini olarak yedi ile dokuz yıl arasında fazla yaşamakta. İnsan vücuduna zararlarını saymakla bitiremeyeceğimiz bu kötü alışkanlığınızdan vazgeçmeniz için hiç de geç değil. Özellikle kırmızı şarap içmek insan ömrünün uzamasında önemli bir etken. Kırmızı üzümün kabuğunda bulunan resveratrol isimli birleşimin vücudu kalp hastalıklarına ve yaşlanmaya karşı koruduğu bilim adamları tarafından bulunmuştur. Günlük egzersizler yaparak formunuzu koruyabilirsiniz. iki bin sekiz yılında yapılan bir araştırmaya göre yüksek efor sarf ettiren koşu gibi egzersizlerin insan ömrünü yaklaşık dört yıl uzattığı bilinmekte. Düzenli yapılan egzersizlerin zihnen, bedenen ve kalben birçok pozitif etkisi bulunuyor. Sizi birazcık zorlayacak bu egzersizler kalp krizi riskinizi azaltacaktır. Belki birçoğunuzda bu cümle pek çok kez söylenmekte. Kambur durmak insan hayatının kalitesini etkileyen ve aslında gerçekten de yapmamanız gereken bir duruş pozisyonu. Pek çok insan bunu fark etmeden yapıyor. Fakat uzmanlara göre kambur durduğumuzda tüm yükü vücudumuza bindiriyoruz ve bu da bize pek çok ağrı getiriyor. Ayrıca bu bizim ruh sağlığımızı bozuyor ve bu durum da bizi sinirli, öfkeli ve uykulu bir hale sokuyor. Yani sağlığımız için dik pozisyonda oturmalı ve yürümeliyiz. Eğer daha uzun yaşamak istiyorsanız büyüklerinizin öğütlerini kenara bırakıp tabağınızdaki yemeklerin tamamını bitirmeyin. Japonların daha uzun yaşamalarının sebebi yüzde seksen oranında doydukları zaman yemek yemeyi bırakmaları olduğu gözlemlenmiş. Lodz Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre de daha az yemek yemek daha yavaş yaşlanmaya sebep olmakta. iki bin sekiz yılında yapılan bir araştırmada da alınan kalori miktarı sınırlandırıldığında T üç adlı tiroid hormonunun salgılanmasının yavaşladığı ortaya çıkmış. Bundan kaynaklı olarak da insan metabolizmasının yavaşladığı ve yaşlanma sürecini geciktirerek daha uzun yaşam elde edildiğini göstermiştir. Videomu beğendiyseniz bana destek olmak için aşağıdaki beğen tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.